Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nesil. Bu videoda sizlerle siyaset bilimi ve kamu yönetimi okumak üzerine konuşacağız. Arkadaşlar, geçen sene bu videoyu ilk çektiğimde bana o kadar çok ısrar gelmişti ki Instagram'dan işte YouTube videosu çekebilir misin? Arkadaşlarımdan gelmişti. Çok ısrar geldi diye geçen seneki videoyu çekmiştim. Ama bu sene inanılmaz bir ısrar. YouTube'dan gelen yorumlar, sorular, Instagram'dan gelen DM'leri saymıyorum. DM'lerimi patlattınız. Çok teşekkür ederim. Ve bugün sizlerle siyaset bilimi, kamu yönetimi okumak üzerine konuşuyoruz. Geçen seneki video 4000'e yakın izlenmiş. Benim için çok büyük bir izleme sayısı. Çünkü daha önce hiçbir videom bu kadar çok izlenmemişti. Çok teşekkür ederim. Ben kendi bölümümden ve okulumdan bahsederek başlayayım. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi 2. sınıf öğrencisiyim. OBS'de hala 1. sınıf gözüksem de 2. sınıfım. %100 İngilizce benim bölümüm. Evet, kendimi tanıttığıma göre şimdi sizden gelen sorulara başlayalım. İlk sorumuz. İlk üniversite olarak açıktan İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi okumak istiyorum. Sizce okunur mu? Açıktan örgün eğitim ile arasındaki fark nedir? Çok mu fark vardır acaba diye sormuşlar. Instagram'dan gelen bir soruydu bu. İlk üniversite olarak açıktan İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi okunur bu arada. Eğer açıktan bir üniversite okuyacaksanız siyaset bilimi ve kamu yönetimi sizin için biçilmiş kaftan. Okunur yani. Açıktan ve örgün eğitim arasındaki fark ne? Çok mu fark var? Bence çok çok fark var. Hemen farklardan bahsedeyim. İlk olarak örgün eğitimde çok daha rahat dersleri anlarsınız. İkincisi açık öğretim bir tık daha zor bence bana göre. Çünkü size bir çanta dolusu kitap veriyorlar ve diyorlar ki sen bu kitaplara çalışacaksın. Şu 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 konuların var. Sana biz soracağımız soruları vermeyeceğiz. İşte bunlara çalışacaksın. Soracağız biz sana kafamıza göre ve sen bunları sınavda yapıp dersi geçmek zorundasın. Hiçbir hoca yok. Anlamadığın hiçbir yeri soramazsın. Vesaire vesaire. O yüzden örgün eğitimden okumayı daha faydalı buluyorum. Okuyabiliyorsan örgün eğitimden oku. Ama açıktan okumak zorundaysan da tabii ki okuyabilirsin. Çok iyi bir tercih. Geçelim ikinci soruya. Bu bölümü bitirdikten sonra icra müdürlüğü sınavına girebilir miyim? Tabii ki girebilirsin. Biz çok şanslıyız siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyanlar olarak. Çünkü hemen hemen her sınava girebiliyoruz. İdari hakim olabiliyoruz. Kaymakamlığa gidebiliyoruz. Dışişleri, İçişleri Bakanlıklarının hepsinde çalışabiliyoruz. Veri hazırlama kontrol işletmeni olabiliyoruz. Ve dahası olaraktan da yurt müdürü vesaire vesaire olabiliyoruz. Bu beni çok keyiflendiren bir konu açıkçası. Artı olarak da özel sektörde de çalışabiliyoruz. İş imkanlarından da kısaca bahsettim. Videonun sonuna doğru yine oraya gireceğim.
Sınava da girebilirsin dediğim gibi. Üçüncü soru. Yeni soruya geçelim. <laughs> Üçüncü soruya geçelim. Bölümü Türkçe okusak, İngilizceyi de üniversite okurken geliştirsek nasıl olur? Süper olur. Bence çok iyi bir fikir. Geçen seneki videoyu izlediğinizde bu YouTube'dan geçen seneki videonun altına gelmiş bir yorumdu bu arada. Özellikle bunu cevaplamak istedim. O videoda ben sürekli şey diyorum. İngilizce okuyun, İngilizce okuyun. İşte İngilizce okumazsanız para etmez ama bölümde birinci yılını bitirmiş biri olarak söylüyorum ki Türkçe okuyup İngilizceyi de üniversite okurken de geliştirebilirsiniz. Bu da sizin için bir opsiyon. Yani geçen seneki videoda sanki böyle sürekli işte İngilizce okuyun, İngilizce okuyun, İngilizce okuyun demişim gibi olmuş. Ama bu sene hatamı geri alıyorum arkadaşlar. Sorunun devamı var. Hem dersleri daha iyi anlayıp yorumlamak hem de bir yılım gitmemiş olur demiş. Mezun olduğum için tekrar bir yılı kaybetmek istemiyorum. Dediğim gibi çok iyi bir opsiyon. Yani eğer ben bir yıl hazırlık okuyamam diyorsan git Türkçe oku. Sonra üniversite okurken İngilizceni zaten geliştirirsin. Zaten kendiliğinden gelişen bir şey İngilizce. Yani konuşursun, dersleriniz oluyor ek olarak. Türkçe okuyanların İngilizce dersleri de oluyor. Biz almıyoruz. Compulsory Foreign Language yani zorunlu ikinci yabancı dilimiz olduğu için biz almıyoruz o dersleri. Ama sizde İngilizce dersi oluyor. Dolayısıyla çok iyi öğrenebilirsin diye düşünüyorum. Bence çok mantıklı olur. Yaz gitsin. Dördüncü sorumuz. Bölümü açıktan okumak istiyorum. Sence çok fark eder mi? Cevaplarsan çok sevinirim. Bu soruyu İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi okumak isteyen açıktan arkadaşımızın sorusunda ilk soruda cevapladım. Ama şöyle bir şey var. Bence açıkta bir tık daha fazla çalışman gerekiyor. Çünkü derste dinlediğini anlama diye bir olay yok. Mesela ben ilk dönem sıfır çalışmayla finallere vermiştim ve finallere yani bir günde 3 finalim vardı. Sadece hani 1-2 saat çalışarak 3 finali de aynı günde verdiğimi hatırlıyorum. Yani dinlediğini anlama diye bir şey yok. Bence çok zorlanırsınız ama okumak istiyorsanız tabii ki yine okuyun. Beşinci soru. Bu en çok aldığım ve gerçekten artık cevaplamaktan illallah ettiğim bir soru. Bu soruyu bana sorana gidip YouTube videosunun linkini atacağım. Diyeceğim ki 6.45'ten itibaren cevaplamaya başlıyorum. Şöyle, atama oluyor mu? Önü açık mı? Bu yıl tercih etmeyi düşünüyorum. Nerede çalışabilirim? Her yerde çalışabilirsin. Yani aklına neresi geliyorsa çalışırsın. Bankalarda çalışırsın. Belediyelerde çalışırsın. Valilikte çalışırsın. Kaymakamlıkta çalışırsın. Bakanlıkların hepsinde çalışırsın. Bütün devlet memurluklarında çalışabilirsin. SBK'nin yani Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi'nin böyle bir şansı var. Her yerde çalışabilirsin. Tabii KPSS'den aldığın puana ve tercihlerine bağlı olan bir şey.
Atama oluyor mu? Atama oluyor. Çok farklı konularda oluyor. Mesela KPSS B grubundan geçen sene 70'le atanan yurt müdürü vardı. Ankara'ya 70'le atanmış. Siyaset bilimi kamu yönetimini açıktan okumuş bir yurt müdürümüz vardı. Kendisiyle tanışmak nasip olmadı. İnşallah tanışırız. E, yani evet, atama oluyor. Kaymakamlıktan atanırsınız. Gidersiniz az önce soruyu soran arkadaşımız gibi icra müdürlüğünden atanırsınız. Başka gidersiniz veri hazırlama kontrol işletmenliğinden atanırsınız. Gidersiniz bakanlıklara atanırsınız. Liselerde veya işte milli eğitimde, MSB'de veri hazırlama kontrol işletmeni olursunuz. Böyle böyle atanırsınız yani. Evet, siz atanacağınızı ikna ettiğime göre sonraki soruya geçebiliriz. Bölümü başka ülkeden gelip okumak iyi olur mu? Buna bir arkadaşımız hayır demiş. Direkt yani dümdüz hayır. Ben buna katılmıyorum. Çünkü e, geldiğin ülkeye bağlı. Yani eğer senin ülken esaret altında yeni kurtulmuş, işte Suriye gibi bir ülke. Ay linçlenirim. Hayır, böyle dememem lazım. Suriye çok tanıdım var. Ee, başka ülkeden gelip okuyan bir sürü insan gördüm. Azerbaycan'dan, işte Amerika'dan, Afganistan'dan, sonra başka, sonra Nijer diye ismini hiç duymadığınız ülkelerden gelip okuyan insanlar gördüm. Senin yapmak istediğin şeye bağlı. Mesela benim bölümüm %100 İngilizce. Bizim sınıfta bir sürü yabancı öğrenci var. Ve geldiğin ülkeye bağlı biraz. Geldiğin ülkeyle alakalı biraz. Yani senin ülkenin durumuna göre. Bence çok ucu açık bir soru bu. Senin ülkenin durumuna bağlı ama tabii ki yurt dışında okumak, yurt dışında okumaktır her zaman. Sonraki sorumuz: ikinci üniversite olarak okunur mu sence açıktan? Okunur. Yani eğer ikinci üniversite okumak istiyorsanız. Siyaset bilimi, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler sizin için biçilmiş kaftan. Çünkü ataması çoktu eskiden. Şu anda kolay puanlarla atanan insanlar gördüm. Hiç atanamayanlar gördüm. Değişiklik gösteriyor ama bence okunur yani. Açıktan bir bölüm okuyacaksanız banko ya tıbbi dokümantasyon sekreterlik okuyacaksınız ya da siyaset bilimi kamu yönetimi okuyacaksınız. Çünkü bunlar yıldız bölümler. En çok sanırım siyaset bilimi kamu yönetimi tercih ediliyor. Ama okuyun, okuyabilirsiniz. Oku, <laughs> okunur.
Sonraki sorumuz 8. soru. Eşit ağırlık. Bu biraz uzun bir soru ve benim üzerinde çok düşündüğüm, yani 2 gündür falan bu sorunun üstünde düşünüyorum. Hani ne gibi bir cevap verebilirim diye ve soruyu soran arkadaşa şey dedim. Ya ben senin sorunu cevaplayacağım ama YouTube videosunda cevaplayayım. Çünkü hani verecek spesifik bir cevap bulamadım. Neyse, şimdi sorumuzu okuyorum. Şimdi soruya geçelim. Eşit ağırlık 158 bin yaptım. Şu an tercih dönemindeyim. YouTube'dan videomu görmüş. Çok <laughs> teşekkür ederim. Siyaset bilimi kamu yönetimi ile ilgili olanı. Puanı İstanbul'da Medeniyet Üniversitesi'ne ve Bursa Uludağ Üniversitesi'ne yetiyormuş bu arkadaşımızın Rana ismi. Bu iki yer arasındaymış. Hangisini tercih etmeliyim dedi. Şimdi 3 tane opsiyonu var bunun. Birincisi akademisyen kitlesi, hoca kitlesi, çünkü bunlar hangi okullardan mezun? Yüksek lisansı nerede yapmış? Doktorayı nerede yapmış? Kimlere kimlere ders vermiş? Çıkardığı kitaplar ne? Hocaları çok iyi araştırıp özümlemelisin. İkincisi okulun tarihçesi. Yani mezunlar ne iş yapıyor bulabiliyorsan. Hem İstanbul Medeniyet'ten hem Bursa Uludağ'dan mezunları bul, konuş. Okuyanları bul, konuş. Onlarla. Üçüncüsü de okulun e, puanı. Medeniyet mi daha yüksek, Bursa Uludağ mı daha yüksek? Açık konuşmak istiyorum. Ben buna bakmadım. Ama hangisi daha yüksekse onu tercih et. Her zaman yüksek olanın bir bildiği vardır. Ben tercih konusunda hani Bursa Uludağ'dan da İstanbul Medeniyet'ten de tanıdığım yok ki İstanbul Medeniyet benim tercih listemde var olan bir üniversiteydi. Dediğim gibi bu üç ölçeği kullanarak bence üniversiteleri değerlendir. Ona göre bir sentezleme yapıp sonuç çıkar. Başka bir soru, 9. sorumuz. Medeniyet Üniversitesi'nde, yine İstanbul Medeniyet <laughs> Üniversitesi. Bana gelmedi, çok kırgınım. Neyse. Medeniyet Üniversitesi'nde bölümü Türkçe ya da İngilizce okuma şansım var. Senin videonu izleyince İngilizce okumaya karar verdim. Şimdi İngilizce okumaya karar vermişsin. Ben çok sevindim bu kararına bu arada. İnşallah çok güzel bir eğitim dönemi geçirirsin. Çok da başarıyla bitirirsin. Şöyle, İngilizcenin bir sene hazırlığı oluyor. Sonra geçemezsen ikinci seneye alıyorsun. İkinci seneyi aldıktan sonra seni zaten okulun Türkçe bölümüne geçirirler. Hacı Bayram Uluslararası İlişkileri gibi. Bence oku. Hayırlı olsun. Evet.
Bir sonraki sorumuz 10. soru. Ben lisede 11-12'de YDT'den hazırlandım. Mezuna kaldım ve eşit ağırlıktan hazırlanmaya karar verdim. Hazırlık geçme durumum nasıl olur bence? Ya ben YDT'den hazırlananlara çok özeniyorum. Çünkü ben YDT'den hazırlansam İngilizce öğretmeni olacaktım. YDT'ye girdim ve YDT'yi yapmadım arkadaşlar. 68 bindeydim yani, düşünün ne kadar kötü yaptığımı YDT'yi. Hatta yapmadığımı. Sonuç olarak size şunu söyleyebilirim ki YDT'den hazırlanmış biri hazırlığı çok rahat geçer. Çünkü hazırlıkla YDT şöyle bir şey var. Hazırlıkla YDT birbirine hiç benzemiyor. Çünkü YDT şıklı, hazırlıkta listening, reading, writing ve speaking var. Speaking kısmı bence en kolay olanı. Çünkü ben şakır şukur İngilizce konuşuyorum. Hazırlık geçme durumun ama bence bu böyle farklar var. YDT ve hazırlık dediğimiz English Proficiency yani EP, hazırlık atlama sınavında. Ama bence YDT'den hazırlandıysan 11-12'de artı bir sene mezuna kalıp sonra eşit ağırlığa geçmeye karar verirsen sen hazırlığı zaten geçersin benim nazarımda. Bu bir soru değil arkadaşlar. 11. soru diyeceğim ama soru değil bu. Bu bir yorum niteliğinde Instagram'dan gelmiş bir DM'de bana. Arkadaşımız yazmış ki ben iş olanaklarını araştırdım. KPSS A grubundan hazırlanmamız gerek. Yine işin sonu çok çalışıp KPSS'den iyi bir puan elde etmek. Yolun sonu buna çıkıyor anladığım kadarıyla demiş. Çok doğru söylemiş. Yani tebrik etmek istiyorum bu arkadaşı. Kimin yazdığını şu an hatırlamıyorum. Ama o kadar doğru bir yorum ki bu. Ne yaparsanız yapın. Hani bana soruyorsunuz ya sürekli atama var mı, atama var mı, atanır mıyız, atanır mıyız? İşin sonu, kapının sonu her zaman çok çalışıp KPSS'den iyi bir puan almaya çıkıyor arkadaşlar. Yani ben de mesela son senede KPSS'ye abanacağım. Bu şekilde. KPSS'ye abanacağız. Yani yapacak bir şey yok. KPSS çalışacağız. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Sistem bunu gerektiriyor. KPSS'ye sıkı çalışalım. İnşallah hepimiz atanırız. 12. soru. Devam ediyoruz. Bu bölüm okunur mu düşük sıralamayla? İstiyorsan oku. Yani bence okunur bu arada düşük sıralamayla. Çünkü bölümün vaat ettiği şey çok büyük iş alanı. Özel sektörde çalışabiliyorsunuz. Yeşil yaka, beyaz yaka bir sürü oluyorsunuz. Ve gerçekten düşük sıralamayla, mesela ben şu an Amasya'dayım. Amasya Merzifonlu İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi bölümü 1 milyon 100 bin sıralamayla alıyor. Ve sen böyle sıralamayla girdiğin bir üniversitede şöyle düşün, düşük sıralamayla girdin.
1 milyon 100 bin yaptın. En son iktisadi idari bilimlere yerleştin. Siyaset bilimi, kamu yönetimi okuyorsun. Bir sene oku, ortalamayı 3 yap, git yatay geçiş yap Ankara'ya. Yani yapabilirsin. Okumak istiyorsan eğer gerçekten diyorsun ki ya işte ben kaymakam olacağım, işte idare hakim olacağım, zart bunları yapmak istiyorum diyorsan git oku abi, düşünme. Hele ki Türkçe okuyorsan zaten ortalamayı yüksek tutmak çok kolay çünkü İngilizce'de ortalama ister istemez biraz düşüyor. Teşekkürler. Bir sonraki soru. <laughs> Çok heyecanlandım ama çok fevkalade bir soruydu bu. Sonraki soruda bir arkadaşımız benden şehir seçmemi istemiş. 4 opsiyonum vardı şehir seçmek için. Adana, Isparta, Kırıkkale, Düzce. Ben Kırıkkale'yi seçtim. Neden Kırıkkale'yi seçtim? Çünkü arkadaşlar Kırıkkale çok köklü bir siyaseti var. Hukukundan bahsetmiyorum. Eğer bu videoyu izleyip hukuk yazmayı düşünen bir insansan şöyle söyleyeyim. Kırıkkale hukuk ve siyaseti kesinlikle yazın. Çünkü Kırıkkale'nin hukuku da siyaseti de çok köklü, çok başarılı. Bir sürü Kırıkkale'den çıkma siyasetçi var. Bizim okulda bir sürü akademisyen var Kırıkkale'den çıkma ve mükemmel bir okul. Yani Kırıkkale'yi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hocaları bayağı zorluyormuş. Benim Kırıkkale siyasette okuyan arkadaşlarım da var. Hedefleri çok yüksek ve ortalamaları çok iyi. Kırıkkale, Kırıkkale, Kırıkkale. Çok reklamını yaptım Kırıkkale'nin. <laughs> Ankara ile arası bir saat olduğu için Kırıkkale'den zaten hani çıkıp iş bulma imkanı çok kolay Ankara'da. Sonra Ankara'nın yani ortam olarak Kırıkkale için Ankara'nın APK sürümü diyemeyeceğim ama üniversitesi gerçekten 10 numara 5 yıldız. Kampüsü de çok güzel. Gelip geçerken görüyorum, benim yol üstüm. O yüzden bu 4 şehirden Kırıkkale'yi şiddetle tavsiye ediyorum. Yaz gitsin. Bir sonraki sorumuz. Siyaset bilimi, kamu yönetimi bölüm dersleri. Geçen videoda bundan hiç bahsetmedik hatırladığım kadarıyla. İzleyenler daha iyi bilir. Tazeler de videoyu izlemedim. Derslerden biraz konuşalım istiyorum. Çünkü çok yaralıyım <laughs> arkadaşlar. Yani çok zorlar. İngilizcesi çok zor. Türkçesi daha kolay. Ama çok zorlar ve hocalarım not vermiyor maalesef. Aslında hocaları buradan size söylüyorum. Sen biraz daha not verir misiniz? Şimdi biraz derslerden bahsedeyim. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Açıklama kısmında Instagram'ımdan bana yazabilirsiniz. Dersler hakkında ayrı bir video çekerim. Tek tek hepsi hakkında konuştum. Şimdi ilk dersimiz hukuk. Hukukun temel kavramları. Arkadaşlar burada hukuka dair evlenme, boşanma, nişanlanma, işte medeni kanun, bunları size anlatıyorlar. Hukuk nasıl ortaya çıkmıştır? Hak hukuk kavramı, law right dediğimiz. Biraz yavaş konuşuyorum ve düşünerek konuşuyorum. Çok özür dilerim çünkü İngilizcesinden çevirmeye çalışıyorum kafamın içinde.
Böyle şeyleri anlatıyorlar. Ben çok beğeniyorum bu dersi. Ama çok zordu. Şahsi adıma konuşmam gerekirse vizeden 5 aldım. Yalnızca 5. Finalden 74 alıp geçtim neyse ki. %90'a, %10'a %90 etkiliyordu. Aldığım derslerden devam edelim. Siyaset bilimi 1, siyaset bilimine giriş, Introduction to Political Science, hayatımda gördüğüm en güzel ders. Yani gerçekten alıp alabileceğiniz en eğlenceli ders. Özellikle benim hocam Seval Hoca. İzleyeceğini düşünmüyorum ama buradan kendisine çok selam göndermek istiyorum. Seval Hoca bize o kadar güzel anlattı ki bu derste işte siyaset nedir? Politika nedir? Politikacı kimdir? Otorite, işte siyaseti temsilciler, işte meclis, yönetim, o kadar güzel şeyler öğreniyorsunuz ki hani anlatırken böyle sırıtarak anlatıyorum ve ben gerçekten sırf bu siyaset bilimi dersini anlatmak için bu sene Ekim'de ALES'e gireceğim arkadaşlar. ALES'ten çıktıktan sonra 5 yıl geçerliliği var bu arada ALES'in. Bunu da ayrı bir videoda konuşuruz. Hatta hazırlık vlogları falan çekelim çünkü çok az görüyorum o içerikleri eğer isterseniz. ALES'ten Political Science alanında yüksek lisans yapıp hocalık yapmayı düşünüyorum. Sırf bu konuları çok sevdiğim için. Sonra Fix Türk Dili 1 İnkılap dersimiz var. İnkılap hocamız Gazi Hoca. Eğer video izliyorsa gerçekten. Hocam çok teşekkür ederim. Mükemmel bir hoca. Harika ders anlatıyor. ASBÜ'deyseniz Gazi Hoca'dan alın İnkılap dersini alabiliyorsanız. Sonra yabancı dil dersleri var. Ben Rusça alıyorum. Sonrasında başka kamu yönetimine giriş, Introduction to Public Administration. Arkadaşlar ben bu derse aşığım. Gerçekten yani en sevdiğim ders ne diye sorarsanız top 1'de kamu yönetimi, Introduction to Public Administration ve Introduction to Political Science, yani siyaset bilimine giriş, bu ikisi benim top 1'imdeki derslerdir. Çok severim. Sonrasında sosyoloji dersi. Sosyolojiyi ben lisede aldığım için üniversitedekinde çok sıkılmıştım. Hoca anlatırken. Sürekli ya üf, bunun İngilizcesini anlatıyor zaten ben bunu biliyorum demiştim ve çok güzel notlarla geçmiştim. Academic Reading Writing dersi aldım bir de. Amerikalı bir hocamız vardı Şenda. Gerçekten mükemmel bir hocaydı. Essay yazmayı vesaire öğrendik. Eğer İngilizce okuyacaksanız gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum ASBÜ'yü size. Yani sadece Şenda'dan ders almak için bile ASBÜ'ye gelebilirsiniz. Çok çok güzel anlatıyorlar dersi. Çok çok beğeniyordum. Yani ama çok zor. <laughs> Ama çok zor geçtim dersi. Çünkü Şöyle, sınavı da şöyle. Madem bu kadar anlattım, çok zor geçtiğinden bahsettim. Bir essay yazıyorsunuz. Bildiğiniz makale yani. İki kaynak kullanabilirsiniz İngilizce vize için. Ve EPA teknikleriyle, APA, APA teknikleriyle yazmanız gerekiyordu. Efsane bir dersti yani. Gece oturup sabaha kadar makale yazıyordum. Çok güzeldi. Ama verdiğim için çok mutluyum tabii ki. Evet arkadaşlar, bu soruda bu kadardı. Yani ayrı video yapmaya gerek kalmadı bence. Çünkü bütün dersleri incelemiş olduk zaten. Staj durumları, sağladığı imkanlar. Şimdi sağladığı imkanlara çok değinmek istemiyorum. Çünkü bu biraz bizim okulla alakalı bir soru gibi. Çünkü her okulunki değişir. Staj durumlarından devam edelim biz. Çünkü her okulun imkanı değişiyor arkadaşlar. Her okul farklı bir imkan sağlar. Staj durumlarını ele alalım o yüzden. Staj durumları çok geniş. Çünkü bankalarda staj yapabilirsiniz. Sosyal medya şirketinde staj yapabilirsiniz. Mesela ben bir ajansta staj yapacaktım. Sırbistan'a vesaire gidecektim ama süreci tam ortasındayken, süreci yarılamışken bıraktım stajı. Çünkü Sırbistan'a gitmek benim okul dönemimle çakışıyordu. ALES'e girecektim. Hepsi çok üst üste geldiği için seneye inşallah tekrardan aynı şirkette staj yapmak istiyorum. Onun dışında mecliste staj yapabilirsiniz. Kaymakamlıkta benim bir arkadaşım Manisa'da Salihli Kaymakamlığı diye yanılmıyorsam orada staj yapmıştı. Böyle bir sürü staj imkanınız var. Staj açısından çok çok geniş. Hani insan kaynaklarında da Baykar İnsan Kaynaklarında mesela ben geçen sene başvurmuştum hazırlıktayken. Sonra bir mülakatı kaçırdığım için İstanbul'a gidememiştim. Bende çok üzücü staj hikayeleri var. Mesela bu sene Denizbank'ın Bootcamp staj programına katıldım. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Böyle arkadaşlar bir sürü staj imkanlarımız var. Ve son olarak da son soru olarak da 16. sorumuz iş imkanları. İş imkanı ne? İş imkanı ne? İş imkanı ne? Ben bu soruya iş imkanı diye bakmıyorum. İş imkanlarımız diye bakıyorum. Çünkü ben de aynı bölümü okuyorum. O kadar çok iş imkanı var ki. Yani hepsini tek tek anlatmaya çalışsam sabah olur. Mesela hepsini tek tek detaylı detaylı anlatmaya çalışsam saat şu an 22.55, hani sabah olur. O kadar net konuşuyorum ama her alanda çalışabiliyorsunuz. İdari hakim olabiliyorsunuz, icra müdürü olabiliyorsunuz, kaymakam olabiliyorsunuz, veri hazırlama kontrol işletmeci olabiliyorsunuz, mali müşavir olabiliyorsunuz, maliyeci olabiliyorsunuz, özel sektörde çalışıyorsunuz, bankacı olabiliyorsunuz, büyükelçi olun, bürokrat olun, diplomat olun, milletvekili olun, bir siyasi partide Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi olun, Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi olun, e, farklı mecralarda Bir partinin merkez yürütme kurulunda olabiliyorsunuz. Bir partinin arka planında herhangi bir işte bu Ar-Ge'dir, eğitimdir. Sonrasında üniversiteler birimleri oluyor partilerin, derneklerin. Orada hepsinde söz hakkınız oluyor. Hepsinde çalışabiliyorsunuz. Sonrasında insan kaynaklarından az önce bahsettiğim orada çalışabiliyorsunuz. Normal memur olabiliyorsunuz, yurt müdürü olabiliyorsunuz, yurt memuru olabiliyorsunuz. Olabiliyorsunuz da olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani toparlayacak olursam siyaset bilimi, kamu yönetimi hayatımda gördüğüm en güzel bölüm. Ben bu bölüme karar vermeden önce asker olmayı düşünüyordum. Milli Savunma Üniversitesi'ne gitmeyi düşünüyordum. Zaten ben siyaset bilimi, kamu yönetimi yazmaya Milli Savunma Üniversitesi'ni kazanamadıktan sonra karar verdim. Hani ne yazayım ne yazayım, siyaset bilimi, kamu yönetimi yazayım. %100 İngilizce yazayım. Çünkü İngilizcem çok iyiydi. Hiç pişman değilim. İlk MSÜ'yü kazanamadığımda çok üzüldüm. Dedim ki jandarmaya giderim. Ama jandarmayı da kazanamadım. Jandarma da almadı beni. Böyle arkadaşlar, yani benim için çok güzel bir süreç. Okuduğum bölümü çok çok seviyorum. Mezun olduktan sonra bir sürü iş imkanı var. Yani inanamazsınız, o kadar çok iş imkanınız var ki. Hani girin bakın, işte TikTok'a girin, Instagram'a girin. Bu bölümden, uluslararası ilişkilerden, İİBF'den yani İktisadi İdare Bilimler Fakültesinden ve Siyasal Bilgiler Fakültesinden. Söylemeyi unuttum. Ben de Siyasal Bilgiler Fakültesindeyim bu arada. Mezun o kadar farklı alanlarda çalışan insanlar var ki. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili danışmanı olan insanlar, arkadaşlarım, tanıdıklarım bir sürü. Belediye başkan yardımcısı, vekili olan insan bir sürü. Belediyelerde çalışanlar, valilikte, kaymakamlıklarda çalışanlar bir sürü. Yani bugün işte geldiğimiz noktada herkes ülkede torpil, ülkede torpil diye yırtınsa da bazıları kendi emekleriyle de çok güzel yere gelebiliyor. Tanıdığım bir sürü insan var torpil olup bir yere gelemeyen. Bir sürü insan var. İşte benim şu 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 torpilim var diye konuşup bir anda tak diye torpili patlayan. Yani özetle bu bölümü okurken mümkün olduğunca fazla kendinizi geliştirmeye bakın. Yabancı dili öğrenin. Diplomat olmak istiyorsanız ben diplomat olmak istiyordum mesela. Şu an dışişlerinde çalışmak için canımı veririm, can atarım. Bütün sınavlara girin. Her şeyi deneyin. Eğer hala okuyorsanız, sıfırdan başlayacaksanız kendinizi geliştirin. İlk seneden staj ayarlayın. Staj hocalarınızla aranızı iyi tutun. Sonrasında siyasi partilerde rol alabilirsiniz, görev alabilirsiniz. Ben alıyorum. Çok da mutluyum, çok da memnunum. Çok da seviyorum görev aldığım siyasi partiyi. Çevremde bir sürü insan var.
Kimseyi, ama en önemlisi kimseyi, hiç kimseyi siyasi görüşüne göre yargılamayın arkadaşlar. Hiç kimseyi yargılamayın. Kimseyi yargılamamayı öğrenin. Çünkü yargıladığınız insanlar sizden daha çok fazla şey biliyor olabilir. İnsanları yargılamamayı öğrenin. Eğer gerçekten bu bölümü okumak istiyorsanız, açıktan örgün fark etmez. Uzaktan ya da. Bursa'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bence fark etmez. Ha, Ankara'da staj imkanınız daha fazla. Orası ayrı bir mesele. <laughs> Sesim gidiyor, çok özür dilerim. Ama yine de bu bölümü gerçekten okumak istiyorsanız okuyun arkadaşlar. Ben bu bölümü yazarken herkes, özellikle lisedeki hocalarım bana sürekli şey diyordu. İşsiz kalacaksın, iş bulamayacaksın, kendini geliştiremeyeceksin, geçin oraları. Dediğim gibi her şey torpil değil. Her şey geldiğiniz yer değil. Torpil olup açıkta kalan bir dünya insan gördüm. Dolayısıyla kendinizi geliştirmeye ve okuduğunuz bölüme odaklanın. Yüksek ortalama yapmaya odaklanın. İnsanların ne dediğine kulağınızı tıkayın. Bu kadar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Daha fazla sorunuz olursa açıklama kısmında Instagram'ım ve Gmail adresim mevcut. Oradan bana yazabilirsiniz. Bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz sonuna kadar izledim yazmayı unutmayın. Sesim biraz kısıldı. Çok özür dilerim. Ama umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Umarım sorularınıza güzel cevap verebilmişimdir. Geçen seneki videoda saçımla oynama dediniz diye bu senekinde saçımla oynadığım yerleri kestim. Bir sonraki video Ankara'da üniversite okumak. Sonraki videoda Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde okumak olacak. Geçen seneki gibi aynı seriyi devam edeceğiz. Sadece bu sene siyaset bilimi kamu yönetimi okumayı bir tık önce atacağım. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kimin ne dediğini asla umursamayın. Hoşça kalın.